Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte göreceğiz şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Critical Strike oynayacağız. Yani CS:GO oynayacağız. Hemen uzatmadan hadi başlayalım. Direkt başlayalım yani. Takım önüme. Herkes tek. Ben herkes tek oynamadan hiçbir yere gitmiyorum hocam. Herkes tek oynayacağım. CS:GO ilk CS:GO videosu. PUBG'de izliyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Dedim arkadaşlar bakın. Ben bunda dedim. Bunda CS:GO gelecek. Call of Duty gelecek. PUBG gelecek. Brawl Stars geliyor zaten. Daha şey gelecek. Poppy Playtime Chapter 4 gelecek. Oo, daha bir sürü oyun gelecek. Bu telefon efsane. Bu telefon biraz şeydi. Savaş hocam. Çok boş yaptık.
Ready? Kill them.
Bu nasıl savaş?
Team deathmatch.
Bıçaktan sallayayım mı lan? Arkadan da alırım. Yok, sohbeti boş ver, söverler.
Enemy spotted.
Gel gel. Lan ölüyorum, dur. Ay öldüm ama. Oğlum hileci bunlar ya. Baksana nasıl yenilir. Bende de bomba var abi. Nerede lan bu?
Enemy spotted.
Geber lan. Nerede? Oğlum ben de öldüm ama. Gel gel. Silahını almam lazım birinin.
Let's go.
O silahla olmuyor. Niye bağırdım ki ama? Gel gel.
Contact.
Oy tek attım.
Enemy down.
Gel hocam. Gelin lan. Tek atma zamanı. Geberin lan. Şerefsizler. Duramıyorum.
Moving into position.
Lan silah gitmiş. Abi silah gitmiş ya. Oo yeniliyoruz lan. Takımımı taşıyacağım hocam. Bu mallar bir bakıp ya yine yenildik. Ben yapacağım ya onu.
Contact.
Anlaması lazım tam benim tarzı.
Enemy down. Godlike.
Şimdi ağzını ver. Ver ver. Ver ver. Gelin lan şimdi. Gelin oğlum şimdi. Tek atacağım. Kaçtı, gel gel. Tamam.
Enemy spotted. I need support ASAP.
Geberin lan. Yukarıdan sıkıyor biri.
We have taken the lead.
Kaç kaç kaç.
Geberdim. Bu silah çok iyiymiş lan. Kendime şey yetmem lazım can. Can barı bu ne? Ve canım yükseldi. Güzel. Şimdi gelin tek atma zamanı. Böyle olmuyor. Hükmediyoruz hoca. Şimdi.
Enemy spotted.
Tamam Allah öldüm.
I need some.
Bak ya. Gel gel. Şimdi ağzınızı sıçayım.
Let's go.
O bir silah da gidiyor ya. İşte şu küçük CSGO'da ya. <coughs> O silahı ben alayım. Şimdi gelin lan. Şimdi gelin lan.
Contact.
Şunu da alayım. O iki tane dürbünlü. Oy tek attım.
Enemy down.
Tek attım. Bu daha güzel, bunu al. Şimdi. 7 öldürme kaldı. 40 kişi öldüreceğiz. Tamam, let's go. Şimdi. Ben şöyle gideyim. Burada kimse yok. Sesini açayım biraz.
5 kills left.
Ne oluyor lan? Oğlum kimse yok lan.
3 kills left.
Gel lan buraya.
Assist.
Hayır. Oğlum şey attı. O şey attı şerif. Gel lan buraya. Ben öldüreceğim lan.
1 kill left.
Nerede oğlum ben? Bitti. Zafer bizim. Ne oldu lan? Ne oldu? <coughs> Mükemmel bir maçtı arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı. Mükemmeldi bu arada. Sevdiyseniz bunun devamını çekelim. Ya Mobile Legends ben ne yapayım ya? Değil mi? Ne yapayım?
Yeah.
Player. Yes, 11 kişi. Adam ne güzel. 31. <laughs> Ne amına koyayım. Tekrar savaş. Ay dur. Herkes teke geçecektim. O daha zor. O daha zor hocam. Racon tek. Nereden biliyorum? Belki racon çift. Ali Tenis izleyenler anladı. Hadi. Hadi çok boş. Oğlum ne zaman başlıyor? Yiğitleri bittiydi. Bakalım başlıyor. India.
Hastayım biraz, sesim böyle kazma gibi çıkıyorsa kusura bakmayın. Sizi eğlendirmeye çalışıyorum. <coughs> Harbi çok hastayım ya. Ama boş ver.
Good luck.
40 kişi öldürdüm.
Team deathmatch.
Şimdi ilk öldürme benden.
Contact.
Tamam, ilk öldürme benden oldu. Çık çık hadi çık. Gel lan buraya.
Ready? Kill them. Enemy spotted.
2 3 2 yeniliyor. Geber lan.
Enemy down.
Ver şunu ver. Gelin lan, neredesiniz oğlum? Let's go.
Mega kill.
Ha, tarama tarama. Neredeler? Oğlum siz benim arkadaşımı mı yapıyorsunuz lan?
Headshot.
3'e 8 mi?
Support ASAP.
Değil. Dönecektim.
Contact.
Neredesiniz oğlum? Şimdi ben taşıyacağım belli.
Enemy down.
Uzi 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 ve ananı ya, alamadım ya. Böyle telefon çalar gibi oldu böyle. Şimdi Sıçtınız.
Let's go. Enemy Enemy down.
Geber lan. Şimdi çıranızı yaktım işte. Gelin lan. Geber lan. Let's go. Ay bana vuruyorlar. Abi sokacağım böyle şey ya. En çok öldüren de benim, en çok ölen de benim. Bu nasıl iş?
Good luck.
Ne 8 ya, yeniliyoruz. Asist. Yeniliyoruz.
Contact.
Yeniliyoruz lazım. Ananın. Hocam Allah ya oğlum, Uzi var adamda, neydi sen bana?
Moving into position.
Hadi.
Make it
Bu daha hızlı vuruyor.
Enemy spotted. I need support ASAP.
Ananı.
Ready? Kill them.
Ananı.
Support ASAP. Contact.
Ya çocuğu ya. O kadar nasıl çıkıyor ya?
Let's go. Enemy Enemy down.
Geber amına. Şimdi gelin bakayım. Başlıyoruz. Ya senin ananı. FBI mi? Çık ya.
Bot var bana. Lan ne güzel yeniliyorduk. Ne güzel saplayacaktım hepsine. İnternet gibi senin de ananı avradın. <coughs> Bozdum. <coughs> Arkadaşlar Kenan Yıldız yeni gol filmi çıkarmış. Oh be. Gördünüz mü? Ben yapabiliyorum. Şimdi boş verin Kenan Yıldız. Şimdi biz maçımıza bak.
Enemy spotted.
Oğlum dur lan, dakika bir gol bunlara geldim ya. Silah ver, silah ver, silah. Ya şerefsiz. Silah ben alacağım. Ben alacağım. Bot lan bunlar. Nerede oğlum millet? Orada düşman var.
Assist.
Assist. Lan onu da öldü. Bizden mi? Oğlum ikisi aynı anda oldu. Bu nasıl iş?
Contact.
6-4 hayır. Gelin lan buraya.
I need support ASAP.
Şu anda. Şimdi challenge yaptım. Ay silahını Boş. Instagram'dan
Enemy spotted.
O tek attım lan. Hayır ölmemiş.
Enemy down. Enemy down.
Silahını versene oğlum. O silah vermiyor ya. Hileli ya şerefsiz. Bu arkadan vuruyor.
I need support ASAP.
Ya.
Contact.
Oğlum nasıl öldüremedim ya? Ya. Ben de şey geçiyorum ya.
Moving into position. Make it quick.
Ölelim. Ama.
Enemy spotted. Popping smoke. Assist.
Geber lan.
Enemy down.
Ver lan silahını. Ver silah verme. Ver lan silahı. <coughs> Gel gel. Gel şimdi gel.
Enemy down.
Alamadım ana.
Contact.
Reloading.
Oy, ver silahı, ver silahı.
Godlike. I need support ASAP.
Ver hocam Uzi şimdi yazdığınız. Yok lan aynısı. Öyle.
I need support ASAP.
Hayır, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Senin. 24 öldürmem. Geberdim.
Enemy down.
Gel şimdi. Bir daha çık, bir daha çık. Fulle canı fulle. Girme şimdi. Girme. Şimdi gelin lan.
Enemy spotted.
Hayır hayır hayır.
Support ASAP.
Güzel. Gel buraya. Öldürsene oğlum. Ya vurmuyor vurmuyor. Kodumun silahı vurmuyor.
Ready? Kill them.
Sen sıçtın. Ne bileyim.
Contact. Enemy down. I need support ASAP.
Ananı ne koyayım, uçtum ama. Alamadım ya.
We have lost the lead.
Hay ananı ya. Ne amına koyayım ya.
5 kills left.
Hayır ya. Ne olmadan hiçbir yere gitmiyorum.
3 kills left.
Bu tek yedi.
Headshot.
Dur.
Contact. One kill left.
Hayır. Ya of ya. Abi yenildik ya. <coughs> Ama zordu abi ya. Harbi zordu. Ay reklamına soktum ya. Arkadaşlar zordu bu arada. Siz de gördünüz. Son maç abi.
Boom!
Hızlı.
That was fun.
İkinci benim.
Yeah.
Hemen aldım. Görevler. Topla. Topla. Son abi. Son. O ne lan? Ya. Oo ne biçim hasta oldum ya. Sese bak, kazmatör gibi çıktı. Neyse boş ver.
Dur. Hadi hadi gir.
Let's go.
Selamünaleyküm.
Team deathmatch.
Gelmeye gel. Gel.
Enemy spotted.
Ananı kaç, ananı ananı.
I need support.
Amına koydum şimdi. Gir gir. Ananı aldım.
Good luck.
Oğlum şu. Gel gel.
Enemy spotted.
Pusu kuracağım.
Contact.
Dokunmadı, dokunmadı.
Taking the lead.
Enemy down.
Selamünaleyküm.
We have lost the lead.
Nerede oğlum ya? Dokunmadı.
Headshot.
Boş ver. Güzel güzel. Çok iyi ilerliyoruz. Çık. 14 çık çık.
Enemy spotted. Support ASAP.
Üstüne çıkacağım. Çıkamadım.
Enemy spotted.
We have taken the lead.
Güzel.
Enemy down.
Headshot.
Gel gel.
Mega kill.
Gel gel.
I need support ASAP.
Unstoppable.
Hiç adam hiç. Güzel. 11-12 ya. Biri gördüm orada biz tamam.
Contact. Enemy down.
Lan silah.
Godlike.
Ay silahlarım gitti. Lan silah bitti.
Reloading.
Ya benim almam lazım. Benim silahım yok. Tamam. Hadi bakayım. Oğlum yeniliyoruz. Haydi takım. Ha ver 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 ver. Ananı ya. İlk silah kayboluyor ya. Adamı ayar ediyor.
Enemy spotted.
<coughs> Gelin lan. Gelin lan. Gelin lan.
Moving into position.
Gelin lan.
Make it quick.
Hepiniz gelin lan. Gel gel. Karambit yok oyunda ya. O sıkıntı. Mobilde karambit yok.
Enemy spotted.
Nasıl değil?
Enemy down. I need support ASAP. Enemy down.
Ver şunu. Bunu hiç kullanamadım. Mami hiç. Durmadı durmadı. Alamadım alamadım alamadım. Aldım. Allah. Ödüm patladı.
İki kill. Gel lan buraya. Ananı öldüm ya. Nasıl öldüm? Duvar arkası vurdu şimdi.
Let's go.
29 öldürme. 30 oldu ya. Gel lan buraya.
Enemy spotted.
Aa!
Enemy down.
Verin lan şunu. Gelin lan. Gelin lan buraya. Gelin oğlum. Ölmeyin ya, ölmeyin ya. Nerede oğlum bunlar? Yoklar ki. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Allah sıçtık. Ver ver. Tamam hocam, taşıyoruz. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, veriyoruz. 38, hayır bir öldürme kaldı. Ölmeyin sakın sakın. Sakın sakın ölmeyin. Sıçarız.
Contact.
Zafer! Oha! Zaferiz oğlum. Kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz bunu devam çekerim. Videomuz bu kadardı. Bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, birinci benim, ikinci bu ve üçüncü de bu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz bunun devamı çekerim. Yani ikinci bölüm çekerim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere. Bay bay. Öptüm sizi.